Son yıllarda dünyada artan jeopolitik gerilimler askeri tehditleri daha da gündeme getiriyor. Özellikle kimyasal ve biyolojik silahlar. Peki Türkiye böyle bir saldırıya uğrarsa halk nerede korunacak? Eskiden yapı yönetmelikleri gereği her apartmanda bir sığınak zorunluydu. Ama zamanla bu zorunluluk esnetildi. Bugün birçok apartmanda sığınak yok. Olanlar da genellikle depo, otopark ya da hurdalık olarak kullanılıyor. Peki sığınak olması yeterli mi? Hayır, kimyasal bir saldırıdan korunmak için sıradan beton duvarlar yetersizdir. Filtreleme sistemleri, gaz sızdırmaz kapılar ve temiz hava döngüsü sağlayan özel sistemler gerekir. Bu donanımlar sadece bazı askeri üslerde veya özel güvenlik tesislerinde mevcut. AFAD kayıtlarına göre Türkiye genelinde on binlerce sığınak görünüyor. Ancak bunların büyük kısmı ya erişilemez durumda ya da kimyasal saldırıya karşı koruma sağlayacak teknik özelliklere sahip değil. Olası bir saldırı anında halk ne yapacak? Haber alma sistemi, yönlendirme planları, toplu tahliye yolları hiçbiri net değil. Birçok gelişmiş ülkede şehir içinde halk için hazırlanmış acil sığınaklar var. Metro istasyonları bile bu amaçla tasarlanıyor. Türkiye'de ise bu tür bir sistem yok denecek kadar az. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Yaşadığınız binada, mahallenizde, hatta ilçenizde acil durumda sığınabileceğiniz bir yer var mı? Cevabınız yok ise bu sadece sizin değil, milyonlarca insanın ortak sorunu. Güvenli bir gelecek için bu konu sadece askeri değil, sivil bir mesele. Ve geç kalmadan çözüm bulunması gerekiyor.